Yani sallanırken çektin.
Merhaba.
Sallanırken çekme bari. Böyleyken çek.
İşte çekiyorum Aydın abi bak. Bu tam doğru kurulum oldu bak.
Yani.
Ne cihaz sallanıyor ne de yavaş.
Ki bak kitapçığını okumadan yaptım. Mantık yürüterek yaptım.
Aynen tabi.
Kitapçığında sen bana şey yaptın. Analiz yaptın.
Kitapçıktan ben analiz yaptım kitapçığından.
O analize gerek kalmadan kendim çözdüm olayı.
Oh bravo. Kendin çözdün.
Var dedim. Bunda bir ipnelik var dedim.
Aynen tabi.
O sallanmaması lazım.
Oh bravo bak.
Bak sallanmıyor şu anda.
Şimdi sallantı da yok. Hızı da arttı. Aynen.
Rüzgar da çoğaldı.
Rüzgar da çoğaldı. Şuradaki ampulü yakıyor.
Bak bu benim eve kurduğumdan, benim eve kurduğumdan daha üst model bu.
Buradaki hız ayarı. Oh bu daha üst model aynen.
Bu bak bir sağ, hem sağa dönüyor hem sola dönüyor bunun pervanesi.
Oh. Pervaneler eşit tarzda olacak. Biri ters, biri yanlış takılmayacak.
Bir tanesi hatalı oldu mu sallıyor.
Bir tanesi yanlış takıldı mı böyle dönmüyor.
Sallama yapıyor. Tabii.
Sallama yapıyor. Aynen. Araba lastiği gibi. İnik lastikler gibi.
Yani şimdi ben ona bir karıştık. İki, dört tane vida alacağım.
Bravo. Böylece daha da aldık.
Pervane'den.
Bütün ampulleri dolduruyoruz aynen.
Ha, bir tane de oraya kurduk mu?
Aynen bravo.
Bir tane daha babanın yattığı odaya kurduk mu? Of, ilaç.
Of. Aynen harika. Kedi evine gerek yok.
Ha?
Kedi evine.
Kedi evinde açtık bütün camları.
Aynen doğru.
İlaçlamamızı da yaptık orada.
Aynen tabi oradaki sistem farklı. Aynen tabi. Afiyet olsun Beşiktaş.
Hadi otur otur.
Oldu. Aynen.
Diyorum.